Merhaba arkadaşlar, Pax Romana'da Anno yüz on yedide yeni bölümle karşınızdayız. Geliştirmeler devam ediyor. Artık yollara taş döşeli yollar koyabileceğiz. Çimento mu yiyor? Ha, bir şeyde üç tane yiyor. Yani çimentomuz çok fazla yok da şöyle bir alanı şöyle bir deneyelim yani. Nasıl olacak? Ne kadar yedi? üç, altı tane yedi. Şöyle bir taş döşeli yol yapalım bakalım nasıl olacak. Yani bunu çimentoyla değil aslında, yani taşla yapması lazım. Bir yerden bize taş toplatsa bunu yapardık. Bir önceki bölümde bir de şu kıyafet işini halletmeye çalışıyorduk ama bizden şu malzemeyi almamız birazcık zorlaştırdı ve gemilerimizden bir tanesini de kaybettik. Buralarda bunu yetiştiremiyoruz. Şu merkez adalardan birine gidip bize bu malzemeden satabilir mi falan sorabiliriz.
I love trading secrets.
Hı hı. Çok kötü ya. Niye öyle bir malzeme bize vermiyor ki ben anlamadım. Diğer şey oyuncular nerede ki? Gemiyi de kaybettik. Bir şeye benzemedi. Şeydeki gemimiz nerede? Diğer şehirden gelen. Ha, geliyor daha. on yedi tane peynir getiriyor. Burası ne alemde?
No more space in our stalls.
Tabi bu adamlar nispeten daha rahat. Diğer tarafa göre. Çünkü şu an için düşmanla muhatap olmadılar. Ne güzel bir binaymış. Yine önden beş katlı, arkadan iki katlı. Ağaçlar çok güzel yapmışlar ya. Çok detaylı. Burada Unreal Engine vesaire kullanmayıp kendi oyun motorunu kullanıyor Anno bildiğim kadarıyla. Bu arkadaşın bir şeysi yok ya. Modu yok. Mod çıkıyor mu? Şu mutçudan bir tane daha kursak ya. Modu neyle çıkartıyoruz modu? Şundan mı çıkıyor mod? Yani şuraya bir tane daha sığdıralım mı ya? Minicik bir yer yıkacağız. Bir daha deneyelim. Şöyle. Bunun eksik. yüz otuz dokuz. yüz kırk. Tamam. Şimdi iki tane modcu olunca bu iş çözülür.
Bir sürü ot çöp. Gıcık kapıyorum ya öyle surat görmekten orada. Bunların daha ileri seviyesine şu an için gitmeyeceğim. Çünkü ee, bizden talep edilen şey grubunda yok. Önemli olan equites'lerin işini çözmekti ama equites'leri de çözemiyoruz. Peki bana bundan sat desek. Nerede o malzeme? Şu reçineden şöyle yapalım. Reçineden buy. Böyle bunu al reçineyi. Bir de diğeri neydi? Diğer ot nerede? Şu mu? Flux. Tamam, bunu da al. Belki birisi getirir. Birisinin getirme ihtimaline karşı da biz şu binadan bir kuralım. Artık şu planning moda gerek yok. Şuraya bunu bir kuralım. Bu üretecek. Şundan kuralım. Bu istenmeyen bir bina. Bunu en uzak yere koyacağız. Hiç kimse istemiyor lan. Ne biçim binaymışsın sen? Dağın başına kurduk. Bir tek bunu düşürsün ama bunun yakınında şey yok. Depoya yetişiyor mu? Yetişiyor. Tamam, yapıştır. Şimdi bunu alacağız. Bunu işlemeye bir yer yapmamız lazım. Bunu insanlar seviyor mu? Etkisiz. Etkisiz. Şuraya kursak ne olur? Burayı hareketlendirir. Şurada bir yerde bir depomuz vardı. Evet. Şuraya kursak. Buraya kuralım. Parfümcüyü kurduk. Bunu da kurduk. Ama bunları kursak bile yani bizden boşuna para alacak. Çünkü bu iki malzememiz yok elimizde. Üretemiyoruz da. Ada da satın alamıyoruz ama ada satın almaya birazcık yaklaşmışız. Birazcık şeyimiz var şu an. Evet, gemimiz çıktı. Burada bir ihtiyacımız var mı acaba? Nerede buranın?
Our scouts have sighted new land.
Buradan gemiyle getiriyoruz zaten.
Construction of a ship has finished.
Yani ship yaptık da yani parayı da ship'e basıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şu bina neciymiş? Hmm.
Oh, ship was lost with all hands.
Bunlardan boya çıkartıyorlar bu adamlar.
There's that's leaky. That was one hell of a storm.
Buradan da tuz çıkıyor.
Our scouts have sighted new land.
Bu limanı bir tane daha büyütebiliyor muyuz? Ne işe yarayacak bilmiyorum ama şu an yetişememe sıkıntısı yok. Trading bir tane daha geliştir diyor. Limanla ilgili kurmadığımız bir bina var mı? Hayır. Mum dikmeyle ilgili binayı da kurduk. Bu artıranı. Tamam, bir işimiz yok. Salt iki taneymiş bu arada. Çok güzel. Diğer geminin de siparişini vermiş miydik? Ha, parayı bitiriyoruz dedik. otuz beş. Yani bu flax'ı alamazsak herifleri memnun edemeyeceğiz. Başka sıkıntılar var mı? Durumunu söylüyordu ya. Mutludur, mutlu değildir şu an. Ben anlamıyorum bu herif mutlu mu değil mi? Buraları daha açamıyoruz. Bunlara daha gelmemiş. beş yüz tane olunca isteyecek. Ha, hemen vermiyor. Önce diyor sen bunu üret. Daha sonra şeyine kullanırsın. Hmm, bu vazifesini yerine getiriyor. Ee, birazcık daha artırsak seviye. Burada var mı yükselteceğimiz? Şurayı yükseltelim. Buralar hep yükselmiş. Şurayı yükseltelim. Yani getirimizi artırır herhalde. Birazcık da equites'e çevirme yapsak. Equites'e çevireceğim ama malzeme isteyecek şimdi bizden ya. Research. Din işleri ne alemde? Buna geçemiyoruz. Daha oraya gelmemişiz. Bunlar da artı veriyormuş. Tunik munik de yani şimdi tunik munik işi pek tanrılara bırakmamak lazım diye düşünüyorum. Önce biz bir kendimize yapalım da, değil mi? Geldi mi bu malzemeden bize hiç? Neydi bu?
Yani birazcık işimiz zor. Bu şampanyayı nereden yapıyoruz? Yapmıyor muyuz yoksa ya? Yok ya, yaptık bir yer. Neredesin? Ha, burada işte. Bu arkadaş üretiyor. Çok da güzel bir bina ya. O adamlar bina yapmayı biliyorlar. Bir şeyler yapabilmemiz lazım. Şunun ikisini de yapamamamız kötü. Another province. Another province için de bir üst seviyeye geçeceğiz muhtemelen. O zaman bize Romano British lazım. Burada bir grup insanı Romano British yapacağız. Başka kurtuluşumuz yok. Nerede bizim adamız? Şöyle birazcık daha insan popülasyonu buraya getirelim. Değil mi? Bunları Romano British yapabiliyor muyuz?
Come on, ladies, keep your feet dry.
Celtic. Ee, nereden seçiyorduk bunu? Bunların içinden mi çeviriyorduk?
Round pillars they built for the gods, like trees in a grove.
Hayır. Başta mı seçiyoruz acaba? Ha, bizim için güzel bir soru.
Twinkle among your cuppins is a gift from the sea.
Elderman. Bunu yapınca normal bu ablalara dönüşüyor.
A song and a warm bath do you the world of good.
Romano British için Elderman'e geçmen lazım diyor. He. Tamam, Elderman'e geçeceğiz ama yapacak bir şey yok. Elderman. Lakin bunun içinde bayağı bir adam. Gerçi az kalmış derdi ya. Bir parti daha büyütelim şurada.
There is a shortage of workforce in one of your cities.
Dur, hallederiz onu. Onu dert etme. Öyle iş gücü iş gücü sıkıntımız yok. Ha. Bunlara yol yetmiyor.
Şuna mı yetmiyor? Bu ikisine de yetmiyor. Şimdi buraya alalım. Tamam, buraya geldik ama bayağı uğraşacağız. Şimdi aa, bu da burada yok. Burada ferrit yok. Bir adaya daha geçeceğiz. Koyunumuz var mı? Yani bir yere bir koyunlayalım şöyle de. Bu koyunları toplaya dursun. Şimdi bundan satıyor mu acaba bu arkadaşlar? Tabii ki de satmıyor. Bu arkadaş satıyor mu?
Ave, Rector Provinciae.
Ee. Şimdi bize bir adaya daha yerleşmek farz oldu. Gemiyi de oraya gönderdik. O zaman bir tane gemi mi alacağız? Ne kadar?
Sometimes I dream of sailing home.
beş bin. Alırız beş bin.
Then I remember my work's not done.
Sıkıntı olmaz. Şu mu? Bize ne lazım? Ne lazım bize? Weld. Dayı. Weld yok ki zaten. Herbs. Weld nerede? Allah. Bir de bulacağız şimdi, öyle mi?
Waiting for your decree.
Şimdi gideceğiz. Korsanı bulacağız arkadaş ya. Dye plant. Bize weld mi lazım? Aynı değil mi abicim ya? Bak çakal ayağı kapanıyor hemen. Weld diyor. Dye plant. Tamam ya. Dye plant. Burası işte. Arkadaş. Aynı diyorum görsel, ne alaka? Buranın girişi nereye?
Bizim adamız nere? Bura. Buranın adası nere? Buralarda var mı yerleşecek yer? Şurası mı yerleşecek yer? Şuradan yerleşiriz. Tamam, buradan böyle bir rota yaparız. Gider gelirler işte. Yapacak bir şey yok. Yerleşsek iyi olur. Bu bölümde buraya
Mariners, forward!
az hızlandıralım. Hı, geldi.
We advance.
Aa, kurdurmuyor bize. Ha, kurduruyormuş. E, kur işte. iki bin iki yüz elli.
Nigel.
Şimdi bize otuz beş tane şey verdiği için burada hiç şeye ihtiyacımız yok. Biz şuradan kendimize bir yol yapacağız. Tahtamız hiç yok yalnız. Şuradan gidip birazcık tahta alalım. Bizim kuracağımız bina ne? Dye plant burada da mı yok? Ya burada malzememiz yok. Ya burası da full bataklık arkadaş ya. Mühimmatı da öyle bir adaya vermiş ki. Canım ağaçları kestik yani. Ne lazım bize şimdi? Bir tane tahta, bir tane de şu zımbırtıdan lazım. Geliyor musun gemi? Neredesin?
We stand waiting.
Bir tane tahta. Tamam, bunları al gel bakalım bir hemen.
Through the waves.
Tamam, bu buradan gelsin ama kaç dakikada şey? otuz saniye, bir dakika. bir otuz. He. Yani şöyle gelelim hemen karşılayalım. Hızlandır. Yağmur yaş, yağmur yaş arkadaş sürekli ya. Bu İngiltere'nin işleri de.
Waiting for your decree.
Tamam. Bu şimdi bunu üretsin. Bu biriksin. Daha sonra bir çözüm düşünürüz. Evet arkadaşlar. Daye şeyimizi de kurduk yeni adamıza. Vatana millete hayırlı olsun. Bir sonraki bölüm çalışmalara tam gaz devam edeceğiz.